Şimdi şöyle sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Gerçekten bildiğiniz sünger. Aşırı yumuşak, çok lezzetli. Denemenizi şiddetle tavsiye ettiğim mükemmel bir tarif.
Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik, sünger gibi fırın kullanmadan harika bir kek tarifi vereceğim. Fincanda kek yapacağız. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Karıştırma kabımın içerisine bir tane oda ısısındaki yumurtamı kırdım. Şimdi üzerine şöyle yarım çay bardağı da şekerimi ekliyorum. Ve bu ikisini güzelce bir çırpacağım. Şöyle 2-3 dakika kadar çırpacağım. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra şimdi içerisine şöyle yarım çay bardağı sütümü ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bunları da şöyle bir karıştırıyorum. Ve şimdi kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 1 yemek kaşığı kakao ve yarım su bardağı da unumu ilave ediyorum. Ben unumu daha öncesinde elemiştim. O yüzden tekrardan elemiyorum. Ama siz elemediyseniz mutlaka eklerken elemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu malzemelerimi de güzelce bir karıştıracağım. Kek hamurum hazır. Görmüş olduğunuz gibi oldukça akışkan kıvamlı bir hamur. Şimdi kekimi Türk kahvesi fincanlarımın içerisine boşaltacağım. Ve öncesinde tabii ki böyle sıvı yağ ile yağladım. Hemen sizlere de bir tane göstermek istiyorum. Şöyle bir fırça ile fincanınızın içine her tarafını yağlayın. Ve daha sonrasında kekimizi şöyle fincanın yarısına gelecek kadar boşaltalım.
Hamurumu fincanların içerisine boşalttım. 8 fincan kek çıktı. Şimdi keklerimi büyükçe ve derince bir tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Tencereniz mutlaka yüksek olmalı. Fincanlarımı tenceremin içerisine yerleştirdim. Şimdi fincanların yarısına gelecek kadar, hatta biraz daha az su ilave ediyorum. Çok fazla koyarsanız kaynama esnasında içerisine su kaçabilir. O yüzden şöyle yarısından biraz az su koymanız yeterli. Bu kadar yeterli. Hemen bunu da yine yerine yerleştiriyorum. Şimdi tenceremin üzerine şu şekilde kapatıyorum ve kapağını da yerleştiriyorum ve şu kenarındaki bezimi yukarıya doğru kaldırıyorum. Ve şimdi ocağıma alacağım. Tenceremi ocağın orta gözüne yerleştirdim. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonrasında da kısık ateşe getirdim ve kısık ateşte şöyle 20-25 dakika kadar pişireceğim. 20 dakikaya kadar kesinlikle kapağını açmayın. Bu arada kaynadığında nereden anlıyoruz derseniz duymuş olduğunuz bu sesten fincanların birbirine vurup tıkır tıkır ses çıkarttıktan sonra altını kısıp 20 dakika, en az 20 dakika pişirebilirsiniz. Tenceremin altını kapattım. Hemen şöyle gösteriyorum. 20 dakika sonrasında baktığımda tam pişmemiş gibiydi. 25 dakika sonrasında kapattım. Şöyle kekin üzerine elinizi değdiğinizde yapışmıyorsa ve şöyle kürdan testi yaptığınızda kürdanınıza da bulaşmıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Şimdi kekimi, yani fincanlarımı dışarıya alacağım, tenceremin dışına alacağım ve ılımaya bırakacağım.
Kekim soğuduktan sonra fincandan çıkarttım. Daha sonrasında bu şekilde süslemesini yaptım. Hemen sizlere de bir tanesini göstermek istiyorum. Şöyle kenarlarından elinizle bastırın. Eğer çıkmayacak olursa şöyle bir bıçak yardımıyla tam şu kenarlarından keke zarar vermeden bir geçin. Daha sonra şöyle çevirdiğinizde düşecektir.
Kekimizi bu şekilde çeviriyoruz. Sıkıntı yaşamamak için fincanınızı çok iyi bir şekilde yağlamanız şart. Şimdi şöyle sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Gerçekten bildiğiniz sünger. Aşırı yumuşak, çok lezzetli. Denemenizi şiddetle tavsiye ettiğim mükemmel bir tarif. Hemen tadına da bakacağım. Buharda piştiği için böyle nemli bir dokusu da var. Gerçekten çok lezzetli demiş olduğum gibi kesinlikle deneyin. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.